Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Nihat Can Sinayiş. Haftalık borçlanma araçları ihraçlarını değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geçtiğimiz haftanın borçlanma aracı ihraçlarındaki önemli gelişmelerden bahsedeceğim. 21 Kasım haftası borçlanma araçları birincil piyasada yoğun bir haftaydı. Gerçekleşmiş ihraçlara baktığımızda piyasanın 6 aya kadar vadelerde yoğunlaştığını görüyoruz. Bankalar tarafından yapılan ihraçlara baktığımızda Yapı Kredi Bankası %22,50 yıllık basit faiz oranıyla 131 gün vadeli ihracını yaklaşık 560 milyon lira, Fiba Bank %23,50 yıllık basit faiz oranıyla 3 ay vadeli ihracını 530 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Yapı Kredi Bankası'nın yaklaşık 6 milyar 700 milyon, Fiba Bank'ın ise 730 milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda 3 aya kadar vadelerde A1 Kapital Yatırım %29 yıllık basit faiz oranlı ihracını 100 milyon lira, TEB Factoring %22,25 yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık 240 milyon lira, Deniz Yatırım %22 yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık 50 milyon lira, %22,75 yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık 110 milyon lira. Bir önceki hafta %21,50 yıllık basit faiz oranlı ihracını 400 milyon lira olarak sonuçlandıran Yapı Kredi Yatırım, geçtiğimiz hafta aynı oran ve vadeli ihracını yaklaşık 400 milyon lira. 4 aylık vadede Tacirler Yatırım %23,75 yıllık basit faiz oranlı ihracını 100 milyon lira. 1 yıllık vadede ise Mercedes-Benz Finansman %33 yıllık basit faiz oranlı ihracını 400 milyon lira, Gedik Yatırım %17 yıllık basit faiz oranlı ihracını 200 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Mercedes-Benz Finansman'ın 1 milyar 250 milyon, A1 Kapital Yatırım'ın 600 milyon, TEB Factoring'in yaklaşık 200 milyon, Gedik Yatırım'ın 800 milyon, Deniz Yatırım'ın yaklaşık 850 milyon, Yapı Kredi Yatırım'ın yaklaşık 2 milyar 100 milyon, Tacirler Yatırım'ın ise yaklaşık 900 milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafından gerçekleştirilen ihraçlara bakacak olursak da Erciyes Çelik Boru eş zamanlı çıktığı ihraçlardan %29,50 yıllık basit faiz oranı ve 3 ay vadeli olan ilkini 60 milyon lira, %31 yıllık basit faiz oranı ve 6 ay vadeli olan ikincisini 10 milyon lira, Garanti Filo %27 yıllık basit faiz oranı ile 7 ay vadeli ihracını yaklaşık 50 milyon lira, Zorlu Enerji eş zamanlı çıktığı iki ihraçtan ilkini %36 yıllık basit faiz oranı ile 146 gün vadede yaklaşık 110 milyon lira, kuponlu olan 385 gün vadedeki ikinci ihracını yaklaşık 70 milyon lira, Turkcell %25,50 yıllık basit faiz oranı ile 6 ay vadeli ihracını 500 milyon lira, Türk Traktör %32,50 yıllık basit faiz oranı ile 1 yıl vadeli ihracını 200 milyon lira, Dio Boya Fabrikaları %29,50 yıllık basit faiz oranı ile 6 ay vadeli ihracını 75 milyon lira olarak sonuçlandırdı.
Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Erciyes Çelik Boru'nun 70 milyon, Garanti Filo'nun yaklaşık 700 milyon, Zorlu Enerji'nin yaklaşık 1 milyar 700 milyon, Turkcell'in 500 milyon, Türk Traktör'ün 500 milyon, Dio Boya Fabrikaları'nın ise %75 milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geride bıraktığımız döneme benzer şekilde banka ve banka dışı finans kurumlarının yoğunluklu olarak 3 aya kadar çeşitli vadelerde, reel sektörün ise 6 aydan uzun vadelerde ihraçlar gerçekleştirdiğini gözlemledik. Bir önceki hafta reel sektör tarafından yapılan ihraçlardaki azalmanın ardından geçtiğimiz hafta reel sektör tarafındaki ihraçlarda gözle görülür bir artış yaşandığını söyleyebiliriz. 24 Kasım tarihinde toplanan Para Piyasası Kurulu'nun politika faizini 150 baz puan düşürme kararının borçlanma araçları birinci piyasası üzerindeki etkilerini önümüzdeki dönemde takip ediyor olacağız. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.